Kaporta, dört tekerlek, şase ve motor. Sizin gibi biz de bir arabanın bunlardan çok daha fazlası olduğunu düşünüyoruz. İçindeki tutkuyu ateşleyen bir şey. Ömür boyu süren bir tutku. İlk izlenimlerden, ilk arabalara, ilk buluşmalardan, keşfedilmemiş yollara, unutulmaz maceralara ve büyük sürprizlere kadar hayatımızın, ailemizin bir parçası, en yakın dostumuz, sorumluluğumuz ve sevdiğimiz her şey gibi o da özen gösterilmeye değer. Bu yüzden araba söz konusu olduğunda biz dış görünümden daha fazlasını, içindeki tutkuyu düşünürüz. Üstün performans sağlayan ve motorun her hareketli parçasını koruyan PETRONAS Selenia, otuz yılı aşkın süredir güveninizi kazandı. Arabanıza en az sizin kadar özen gösteriyoruz. Güvenle arabanızı sürmeye, tutkularınızın peşinden gitmeye ve daha fazla anı biriktirmeye devam edebilirsiniz. PETRONAS Selenia, İçindeki tutkuyu keşfet.